Antarktika'nın uçsuz bucaksız beyazlığında rüzgarın hiç susmadığı, soğuğun her şeyi sessizleştirdiği bir kış sabahı. Buzlar gıcırdar. Gökyüzü gri ile beyaz arasında kararsızdır ve dev bir penguen kolonisi karın üstünde dalga dalga uzanır. Kolonide hayat vardır. Yeni yavrular dünyaya gelmiştir. Hepsi neredeyse aynı anda. Hepsi küçüktür, tüylüdür, yuvarlaktır. Hepsi birbirine çok benzer. Koloninin ortasında annelerin ayaklarının arasında yüzlerce minik yavru vardır. Ama içlerinden biri biraz daha geç doğmuştur. Bu küçük penguen diğer yavrular kadar güçlü değildir. Tüyleri daha incedir. Soğuk onun tenine biraz daha sert dokunur. Bu yüzden annesinin yanından hiç ayrılmaz. Annesi onu kanatlarının altına alır. Rüzgar eserken, kar savrulurken, fırtına bağırırken küçük yavru güvendedir. Ama zaman geçer. Kolonideki diğer yavrular büyümeye başlar. Ayakları daha sağlam basar. Kaymayı öğrenirler. Birlikte yürürler. Birlikte düşerler. Birlikte kalkarlar. Ve oyunlar başlar. Bizim küçük penguen uzaktan izler. Gitmek ister. Onlara yaklaşmak ister. Ama içi titrer. Bir adım atar, durur. Geri döner. Annesinin yanına sokulur. Annesi sessizdir ama oradadır. Her zaman. Günler geçer. Koloni büyür. Yavrular artık küçük gruplar halinde dolaşmaktadır. Bir gün annesi küçük penguene biraz alan tanır. Kanadını biraz açar. Bir adım geri çekilir. Küçük penguen önce anlamaz. Sonra fark eder. Artık tek başınadır. Kalbi hızlı hızlı atar. Etrafına bakar. Her yer yavru penguen doludur ama hiçbiri ona bakmıyordur. Hepsi bir şey yapıyordur. Hepsi bir yere aittir. Küçük penguen dayanamaz. Küçük göğsünü şişirir. Minik gagasını açar. "Benimle oynar mısınız?" Sesi rüzgarda kaybolur. Bir gruba yaklaşır. "Benimle kayar mısınız?" Kimse durmaz. Başka bir gruba gider. Daha yüksek sesle bağırır. "Ben buradayım. Benimle oynayın." Bazıları ona bakar. Bazıları bakmadan geçer. Bazıları gagasıyla onu hafifçe iter. Küçük penguen sendeleyerek geri çekilir.
Canı acır ama asıl acı kalbindedir. Bir kez daha dener. "Benimle oynar mısınız?" Cevap yok. Küçük penguen susar. Başını öne eğer. O sırada bir şey fark eder. Kolonideki tüm penguenler aynı yöne bakmaktadır. Rüzgara karşı, soğuğa karşı, hayata karşı. Ama o yanlış yöne bakmaktadır. Rüzgar yüzüne çarpar, kar gözlerini yakar. Neden bu kadar zor olduğunu şimdi anlar. Bir süre durur. Etrafındaki herkesi izler. Hepsi aynı yönde durmaktadır. Hepsi birbirine benzemektedir. Hepsi birlikte ayakta durmayı öğrenmiştir. Küçük penguen yavaşça döner. Adım adım. Sessizce. Doğru yöne bakar. Bir anda rüzgar azalır. Soğuk daha katlanılır olur. İlk kez rahat nefes alır. İçinden bir şey geçer. Demek bazen doğru yöne bakmayı da öğrenmek gerekiyormuş. Sırada bir yavru penguen görür. O da biraz kenardadır. O da sessizdir. O da diğerleri kadar güçlü görünmez. Göz göze gelirler. Küçük penguen bu kez bağırmaz. Sadece yaklaşır. Yan yana dururlar. Aynı yöne bakarlar. Birlikte yürürler. Birlikte kayarlar. Biri düşer. Diğeri bekler. Kahkaha gibi bir ses çıkar küçük penguenin gagasından. Zamanla başka yavrular da katılır. Sessizler, geç kalanlar, biraz farklı olanlar. Küçük bir grup oluşur. Artık bağırmaya gerek yoktur. Artık yalnız değildir. Bizim yavru penguen artık annesinden daha uzağa gidebilmektedir. Ama hala bilir. Ne zaman isterse annesinin kanadı oradadır. Bu küçük penguen geç doğmuş olabilir. Biraz daha yavaş olabilir. Yanlış yöne bakmış olabilir. Ama kendi zamanında, kendi yolunda hem doğru yöne bakmayı hem de arkadaş bulmayı öğrenmiştir. Ve Antarktika'nın ortasında bir yavru penguen daha büyümeye başlamıştır.
Beni beğenip kanala abone olur musun? Teşekkürler.